Böyle bir yazı çıkması gerekiyordu.
O demin de çıkmıştı ama. Ben bir katılmaya çalışayım falan.
Açıldı mı Eylül'cüm? Açtınız mı canlı yayını?
Evet, geliyor mesajlar. Geliyor abla. Soft Daisy yazdı. Evet, selam. Abla geliyor. Geldiler, gel. Az önce de yazdık görmediniz diyor Büşra abla. Büşra abla da geldi.
Evet, ay ben de onu şimdi yazıyordum. Gelmiyordu. Şimdi gelmeye başladı mı? İyi tamam hadi.
Alsana telefonu.
Tamam. Ne yapayım şimdi? Arka kamerayı... Kam-
Elini koy.
Tamam koyuyorum çünkü şu anda kalabalığız. Demin dayının kafasıyla başlamıştık. <laughs> Dayının kafasıyla devam ediyoruz. Ay. Arkadaşlar şu an on kişiyiz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Annem de hoş bulduk diyor. on dört kişi olduk şu anda. Evet şu anda birazcık okuyayım sizi.
Ben de katıldım.
Selam selam hello. İlk, ilk geldim yazmış. Az önce de yazdık canım görmediniz demiş Büşra. Geldik tebrikler demiş Büşra. Eda selam demiş. Az önce de yazdık demiş Leman. Merhabalar demiş Yağmur. Soft Daisy demiş ki adımı oku okuduk. Tebrik etmiş Leman. Teşekkür ederiz. Ela merhaba demiş. Merhaba. Selime Yurtseven de tebrikler demiş. Aa bak Sweet Infan'ı ben de liseli oldum demiş. Biz de seni tebrik ederiz. Evet şimdi arkadaşlar on beş kişi olduk. Eylül istersen.
Bu fışkıranlar bana gelecek ama.
Demin yirmi kişiydi, biraz daha bekleyin.
<laughs> Arkadaşlar beğendiniz mi yazıyı? He? Yazıyı beğendiniz mi?
Yakıyorum, yakıyorum.
Tamam hadi aile üyelerimizi de bu coşkuya davet ediyorum.
Eyvah.
Ötekini de yak. Ya da ötekini ikinciye yaparız.
Bu yansın da. Ay.
Tamam.
Sen de yan çabuk.
<laughs>
Çabuk. Ay ya.
Yuhuu!
Tamam.
Allah hayırlı uğurlu etsin çocuğum, hadi.
Hadi alkış kopsun. Alkışlar. Sen de alkışla. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hayret, bu fışkıranlara bakın, biraz daha az fışkırması için şey yapmış.
Bu fışkıranlar dediğin şey maytap sonuçta. Niye fışkırsın? Çok güzel şeyler yazmışlar şu anda.
Bunların büyüklerini düğünlerde kullanıyorlar.
Büşra demiş ki senden çıktı o kadar belli ki bayıldım demiş. Doğru vallahi benden çıktı. Tebrikler bugünlere gelebildiğin için demiş programmer.
Hadi dilek.
Neden çikolatalı değil? Ben en çok çikolatalı severim demiş Ela. Vallahi bunu gördü vuruldu.
Çikolatadan bıktık ya. Bıktık ya.
Dayıyla birlikte aldılar. Dayıyla seçtiler.
Hadi biliyorum.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah gönlündeki liseye yerleşebilirsin.
Amin inşallah. Amin inşallah.
Mumlar erimeden onları toplayalım.
Cümlesi, bütün
Telefon
Evet.
evlatlarımız inşallah.
ver. Benim telefonum var.
O da içinde.
Mumlar erimeden onu bir alalım şöyle.
Şöyle toplayabilirsin bunu.
Elinden tutup da alsana.
Taktiği buldum. Sıcak.
Arkadaşlar şey hatırlıyor musunuz dayı ile Eylül'ün videosunu?
Ay mumlar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Öldürmez, merak etme. <laughs>
Alınıyor alınıyor, dondular ya. Gel.
Hayal Cookie demiş ki tebrikler Eylül'cüm, en iyilerine layıksın her şeyin. Çok teşekkür ederiz. Yazı müthiş olmuş demiş Leman da. Hoşunuza gittiyse ne, ne mutlu bana.
Kanser loading.
Ya ne yapıyorsun Eylül?
Kanser loading ne yapayım?
Ya o kadardan bir şey olmaz ya.
Mum seçiyor.
Arkadaşlar iki üç tane mum dem damlamış diye.
Mum seçiyor.
Ay. Ana.
Onu da bunu da.
Kız bardağımı dökecektim.
Soğudu anneciğim alabilirsin. Soğudu anneciğim alabilirsin.
Tam kenarda kalsın.
Tut. Şöyle tut ablacığım. Ablacığım.
Yayında olmasaydı
Hadi.
Gel burada.
ablacığım.
Şimdi, şimdi YouTube bizi bıçak var diye inşallah yayını durdurmaz. Pasta kesebilirsin.
Dur canım pasta kesiyor.
Hemen kötü şikayet ediyor Fethiye.
Evet, okumaya devam edeyim.
Keseyim mi?
Büşra ablan hakkında hayırlısı olsun inşallah. Tebrikler demiş. Tekrardan sizi çok seviyorum demiş Ela.
İçini patates doldurmuşlar.
Tebrikler. Ya saçmalama dayı, niye patates olsun? <laughs> Dayı diyor ki demin bunun dışındakiler pişmaniye mi diyor.
Ben de şaka yapıyorum.
<laughs> Yuh artık.
Selime demiş ki Selime Yurtseven tebrikler, umarım istediğin liseye gidersin. Senin için güzel bir sene olur. İnşallah, amin. Programmer demiş ki ben birazdan yolculuğa çıkacağım. Yine de tebrik ederim. Çok teşekkür ederiz.
Allah selamet versin.
Hayırlı yolculuklar.
Amin. Hayırlı yolculuklar.
Hadi yiyin artık diyor Leman. <laughs> Aa yengeme bak, buradan katılıyor yenge.
He, o da katıldı.
Her şeyin hayırlısı yazmış. Ay inşallah, amin.
Dayının eşi de burada ve canlı yayına katıldı o da.
<laughs> Evet, Güleser Kurt bizim yengemiz şu an yanımızda ama sessizleri oynuyor.
Seyrediyor.
<laughs> Alıyorum, bir tane tabak ver.
Tamam.
Beyaz
Yücel Kapucu her şey şey o da ben Ela tebrikler yazmış.
Al anneciğim.
Ela başka yerden de girmiş sanırım. Elif selam demiş. Selam tatlım.
Wow. Bu kimin?
Çok güzel. Hadi dayı arkana.
Muzlu fındıklıymış arkadaşlar.
Dik oturt. Yat, yan şey yapma.
Ya çok seviyor ya o da.
Üstten baskı yap anneciğim. Üstten baskı yap. Heh.
Ablacığım, ablandan hiç mi bir şeyler öğrenemedin yavrum evladım?
Olsun, bir şey olmaz.
Sus ya.
Ortasına koymayacaktın. Azıcık geriye koyacaktın. Neyse.
Düzeltiriz.
Çatalla al. Bir şey olmaz anne.
Ya of.
Bir şey olmaz anne. Bir şey olmaz.
Batuhan demiş ki Eylül gerçekten seni çok seviyorum.
Biraz daha pişmaniyesinden sonra verirsin.
L G S senden L G S senden zaten düşük beklemiyordum demiş.
Bunu dayıya ver. Çatalını bitir de.
Sweet'in fanı bize de gönderin demiş.
İkisi de
Hadi bak. Yengene ver.
düşük bence neyse.
Bunu dayıya ver anneciğim.
En sevdiğin ders ne demiş.
Bu kimin? Ben bunu dün yıkadım.
Şu anda bunu mu konuşacağız kız Elif?
Sana kalsın istersen.
Düştü düştü.
Yengene ver, yengene, onu yengene ver.
Bu bana kalsın.
Sana kalsın. Tamam sana kalsın.
Aa bak bir tane daha Güleser diye takipçimiz yazmış.
İlk dilim sana kalsın.
Benim de adım Güleser diye.
Bir şey olmaz.
Tamam, şimdi aile bireylerine kesiyoruz.
Bir daha kes anneciğim. Adaş adaş nerede oturuyormuş?
Evet, nerede oturuyormuş diyor.
Aile bireylerine kesiyoruz.
Evet. Çiğ köfte mukbang yapar mısınız? Yanında Disney Plus, Netflix'i yorumlayın. Disney Plus'ta acaba üyelik alabildik mi acaba? <laughs> Üyeliğimiz yok bebeğim.
Babamdan doğum günü hediyesi Disney Plus üyeliği.
Babasından bir adet
Babamdan
O da dayıya.
Disney Plus üyeliği. Doğum gününde açık şey.
O da dayı anneciğim.
Online hediye bekliyoruz.
açık arttırma. Arttıran var mı?
Yardım al elini anneciğim. Senin pasta.
Anne.
Al yardım.
Ne senin pastan?
Anne de al şeyini eteği.
Ve şöyle arkasına doğru getir, kendine yer yap.
Yan yatırsam olur mu?
Yan devir. Yan devir. Ye, devir olur. Heh, evet.
Ben, ben de mi?
Tabağın ucuna koyacak ki tam
Ben de mi?
Bu da kimin
ortaya gelsin.
Hadi artık yiyin diyor.
aktivitesini bak.
<laughs>
Dayı al sen onu. Dayı hemen önüne çekti.
Aynen. Hadi bakın
<laughs>
Tamam.
bakalım. Bak, bakalım amcam ne diyecek? Leka leka diyecek mi?
Evet dayıcım sen ye bakalım güzel olmuş mu?
Küflü peynir, küflü.
Güzel yapmışlar mı?
Küflü peynir.
<laughs> Ay.
Kalkıyor abla ya.
Dayı bana mı? <gasps> Arkadaşlar kibar adamın hali başka oluyor. İlk bana tattırdı.
Avrupa görmüş adam.
Arkadaşlar ta- tabak veren ablanın hali başka oluyor.
Ne oldu? Ben hem video çekip hem tabak.
Elimdeki bıçağa bakın nasıl tuttuğuma. Çok zor durumdayım.
Şimdi önce önce kadınlar.
Şimdi sanki hep böyle olsa ya.
Pasta müthiş duruyor demişler. Evet dayımız Eylül'le beraber seçti. Sağ olsunlar.
Hı.
Heh. Arkadaşlar önce kadınlar alın onları.
Çok tatlısınız ya.
Bu benim tabii
Merve abla seni çok seviyorum. Çok sempatiksin.
Bir tane de çatal vereyim şöyle.
Sesin huzur veriyor demiş. Çok teşekkür ederim.
Ay karamel bunun üstünde var mı topçuk fındığı?
Leka leka diye diye ye boş ver.
Ee, bakalım bakalım.
Ben var ya.
Eylül abla çok, en çok fen dersini seviyor demiş. Evet bence de.
Yok yok hemen devam edelim.
yirmide on dokuz yaptığına göre. Mukbang yapın pastayla.
Bu arada bu sessizliği yaratan da e, Aziz Bey, sevgili baban.
Evet bakın arkadaşlar. Çok nadir susar.
Tabak tabak tabak. Dayı da ablamı besliyor. <laughs> Yeter ya.
E, fındıklarını bana yedirdi hep.
Hadi tabak. Tabak dedim. Kimse de yardımcı olmuyor. Bir Allah'ın kulu burada pasta koyuyor demiyorlar.
Ben şu an pastanın tadına bakıyorum.
Biz yemeğe devam.
Gerçekten çok güzel. Fındıklı ve
Ben seçtim bunu tabii.
hmm, fındıklı
Hı.
Benim seçtim.
ve muzlu.
Anne dur dur. Anne o senin. Önce kadınlar.
Bayanlar.
Ay Leman'ın da canı çekmiş ya.
Kadınlar. Kadınlar.
Bayanlar.
Müthişsiniz demiş Jack. Çok teşekkür ederiz. O şey Ela galiba.
Oo, leka leka.
Merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Evet.
Her şeyimizde olduğu gibi pastamızda da ezanımız.
<laughs> Cuma selası.
Çünkü bile kutluyorsun.
Bizim videolarımıza genellikle hep ezan denk gelir.
Al canım.
Evet. Demek ki hayırlı videolarımız.
Per Perşembe selası.
İzleyip abla o, baba o benim mıncıkladım.
Evet. Hadi Aziz'ciğim. Hadi Azize. Hı.
Tabağını al. Abla. A baba o benim. Mıncıkladım onu.
Eylül'cüm fazla çikolatanından şey yapma, şekerin çıkar.
Tamam. Daha tabağa koymana gerek yok. Bu da benim. Hadi görüşürüz.
Hayır. Abla her yere şey yaptı ya.
Ben pasta çok severim ya. Bu da benim.
İyi ki kaldırdın yani.
Tamam hadi yiyebilirsin. Bırak bırak. Bırak artık yiyebilirsin.
Ya sana koyacağız.
Ben çok hoş lezzet.
Dayı, dayınınkini sen yedin zaten de.
Fatoş teyzesine çok.
Adamcağız bana yedirdi. Ne yapayım ben?
Ben bir sefer yesem çok yaramam.
Sana büyük bir dilim koyuyorum hadi yine seviyorsun diye.
Aklıma gelmez. Bunun yaprakları var ya, böyle
Eylül orada kalsın, oradan yiyeyim ben.
Saçmalama.
yaprak.
Sana da bitince.
Şey bu tabak şey ufak o yüzden.
Biraz buzluğa atıyorlar.
Hmm.
Nereden çekiyorsunuz? Her zaman çektiğimiz şeyden. İnşallah çok haberiniz olur demiş Ela. İnşallah. Benim de canım çekti demiş. Kesin Azerbaycan'dan. Tadı nasıl canım çekti? Tadı vallahi çok güzel de.
Gelsin gelsin hemen gelsin. Misafirimiz olsun.
<laughs>
O gelene kadar pasta ablamın midesinde.
Olsun, biz saklarız onu.
Tadına bakıyoruz arkadaşlar.
Selam Yağmurcuğum, hoş geldin.
Tadına bakıyoruz.
Yavrumun canı çekmiş ya.
Herkes tadına baktı, bir ben bakamadım.
Buradan Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam.
Evet.
Bayram buluşmasına gelsin ona pasta ısmarlasın gibi.
Selam olsun. Hangi il diyor? İstanbul. Bayrampaşa.
Hı hı.
Aa, normalde şey demen lazım. Bize derler.
<laughs> Sela okunuyor, söyleyemiyorum.
Neyse.
Evet, bu da böyle bir kutlama videosu olarak anılarımıza kazınsın.
Hı hı.
Bakalım Eylül pazartesi günü açıklanacak nereyi kazandı. Onları da sizle paylaşırız.
İnşallah.
İnşallah hakkında hayırlısı olsun.
İnşallah. Bütün çocuklar.
Amin.
Emek veren bütün çocuklarımızın.
Ben de devam edeyim şöyle. Oo, dayı bak bana hizmet ediyor şu an. Döndürüyor ki yiyebileyim diye.
Bedene pay kalmazmış. Sen çekime devam et, biz pastayı bitirelim.
Yo, yiyorum. Bak çayım da var burada.
Amcam yediriyor sana.
Ne, amcam bütün fındıkları ablama yedirdi.
Dayı, dayı yediriyor sana.
Çok güzel gerçekten.
Bir şeye verin.
Taze bak, bugün yapmışlar bunu. Genelde bunları
Aa bizimki bunu yer mesela. Ha, böyle.
Yemez bu işte.
Yer vallahi.
bir şey yemiyor.
Sosis, sosis yemiyor. Bunu mu yiyecek? Bunu hiç yemez.
Çok teşekkür ederiz.
Keki bile yumuşacık, gerçekten
Hiç yemez.
Hı hı.
taze.
Bak bunu bugün yapmışlar.
Mişa.
Fındığıyla aldım.
Neredesin Mişo? Su içmiyor.
Nasıl yakaladım ama?
Yemeden su içiyor hayvan.
Bunu
Baba fındık.
Yani bütün krem şantilerini ayırmış.
Mişa.
Böyle pastayı yiyen bir sen. Pişmaniye değil. Biri de dayı gibi yazmış ki pa- pastanın üstündeki pişmaniye mi? <laughs> Değil, beyaz çikolata.
Erzurum'un küflü peyniri.
Evet biz.
benziyor ama pişmaniye.
Yok arkadaşlar, şey beyaz çikolata. Rendelenmiş beyaz çikolata.
Ben küçükken hep çeçil peynir zannederdim bunu.
Çırçır peynir. Yemişine bak.
Bunun yanında bir cold brew iyi giderdi dolaba koyduğum ama.
Çekide gidelim.
Çok güzel videolar çekiyorsun demiş.
Annem annem dolapta soğutmak için koyduğum Nescafe'li cold brew'i görmüş. Gelmiş böyle yapıyor. Ne kadar yedin yine dolaba. <laughs>
Aynen öyle dedim dolaba gene ne altlar yedin? O kola mı asidi kaçacak? Bir sürü söylendim.
Cold brew yaptım diyorum, bana böyle yapıyor. Kolan var ya evde. <laughs>
<laughs> Annem ne bilir cold brew'i falan.
Ay ne bileyim ben. Ben nereden bileyim? Antin kuntin işleri bilmem ben.
Evde kolan var, bir daha niye kola yaptın diyor. Ama gerçekten.
Sizi hamburger mukbang videosuyla tanıdım diyor. İkinci videonuz ya da bir. Evet, ikinci video. İlk video yani şöyle. İlk video mavi pakette abur cuburlardı.
Hmm.
Eylül orada YouTuber değildi daha.
İkinci, ikinci lahmacundu.
Sesi çıkmıyor.
Üçüncü hamburgerdi.
Ay şöyle.
Ay ondan.
Pasta da güzelmiş ya. Ben muzlu pasta seviyorum hep.
Alt katına,
Çikolatalı da olsa muzlu seviyorum.
alt katına pastacı kreması beyaz çikolatalı sürmüşler.
Hmm.
O çok lezzetli.
Birden böyle canım çekiyor orada.
Hayır.
Nasıl da hissetti dayı?
<laughs> Bence de leke leke.
Derin bir sessizlik demek ki gerçekten lezzetli, yoksa babam susmazdı.
Susturmak için bundan sonra pasta alacağım bize.
Canlı yayın açacağım.
Başı ağrıyor babam.
Ben Fidan, beni tanıdınız mı diyor.
Bugün çok yorgun.
Evet tanıdık. Tabii ki tanıyoruz. Hep yorum atıyorsun sen. sen. Afiyet, afiyet olsun Eylül ablam yazmış. Softy Genius. Instagram'dan yayın açar mısınız? Belki takipçilerinizi yayına alırsınız.
Mişa nereye gitti?
Gelin beraber afiyet olsun.
Onda amcam da davet etti, gördün mü?
Hı?
Bak bu krem şanti değil, bak bir şey. Muzlu krema çok güzel.
Pastacı kreması. Pastacı kreması.
Tattıracaktım pastada.
Yemez.
Kaçtı.
Yemezmiş.
Sadece dondurma bile yiyor. Soğuk soğuk bir yalıyor ki.
Evet, Mişa da yazlıkta yedi biliyor
Eylül hayatta ye
Bunların
musun?
dondurma yedi de.
bunların kedi dondurma yiyormuş ya.
Eylül bir tane dondurma yiyor sadece. O da şey, tereyağlı kartdorun. Sütlü tereyağlı.
Ondandır kesin.
Aynen, tereyağı kokusu, süt kokusu, onları seviyor.
Aa, evet, yazlıkta bunun dondurmasından yiyordu.
Limonlu olsa yemez mi?
Mm-mm, yemez.
Mişa. Bunun dondurmasından yemiş ya.
Kakaolu da yemez. Böyle yapıyor bak.
Kakaoyu ben de istemem.
Kokluyor kokluyor. Dilini çıkarıyor.
Dayıyla Mişa'nın ortak şeyi. İyi arkadaşlar, ya bir şey diyeceğim.
Hı.
Bana sanki böyle beş yıldır altı yıldır o kadar geçmedi ki bu yılın ayları. Sanki kaç yıldır doğum günümü kutlamıyormuşum gibi.
Sen biraz yavaş ye hey. Şekerine bakmadın.
Doğum günümü kutlamıyormuşum gibi.
Sen biraz yavaş ye.
Bana öyle geliyor. Bu doğum günü değil gerçi de.
Bak biri daha diyabetmiş yazdı. Daisy Jenny, o da diyabetmiş. Hmm, git şekerine bak. Kola koy.
Sak hızlı hızlı yeme. Yavaş yavaş ye.
Hatta az ye yani, daha yeme.
O güne yapmamız lazım hemen.
Yok yesin de yavaş yavaş yesin.
Sen burayı bitirin.
O benim benim parçamdı.
Tamam.
Kesmişti değil mi?
Hayır hayır biliyorum, tamam
Ben bir şey
Bu
senin parçan.
demiyorum.
diyor.
Bekle bekle.
Ah.
Hayır ben bir şey demedim, direkt bağırmaya başladı. Sen burayı bitirin. Gece yarısına kadar da ince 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 buraya kadar geleceksin kahveyle birlikte.
He, o benim parçam bak. Hayır ya.
Ablamı tanıyorum Allah Allah arkadaşlar.
Neyse. Hı.
Bizim Fatoş teyze, bizim Fatoş teyzemiz bir çok sever, bir de Merve çok
Hayır diyemedi.
Ben çok severim.
sever pastayı.
Neyse arkadaşlar, kutlamamıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Eylül sen de veda et istersen.
Ne yaptın oğlum?
Evet arkadaşlar.
O tabak ne Allah aşkına?
Bu videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Bu yayınlanacak değil mi?
Hı hı, yayınlanacak.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Geçmiş olsun Daisy Jenny'cim. Öptüm. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Aa şey, Fidan doğum günümü kutlayın demiş. İyi ki doğdun Fidancığım. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Fidan.
Ha babam. Hadi. Babam coştu.
Bak Fidan sen istedin diye doğum gününüzü doğum gününü kutladık. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Çaydan sonra görüşürüz.
Öptük.
Allah'a emanet olsun.
Yok daha görüşemeyiz. Hadi bay bay.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın. Güzel.